Neden Aslan Gayserilim oldu veya adım niye Aslan Gayserilim'e çıktı? Yüzde seksen insan adımı bilmese de Aslan Gayserilim deyince biliyor. Buna sebep olan şiirim şuydu. Her yıl giyer paltosu var, hanımın kürk mantosu var. Midesinde mantısı var benim aslan Hacılalı, yok Kayseri'li yani. İç içeyiz, ayrı ayrı yazmaya gerek yok. Zaten bildiğiniz gibi Hacılar Kayseri'nin mahallesi, kenar mahallesi. Esnaflığı büyük gurur, karnını evde doyurur. Lokantaya mı soyulur benim aslan Kayseri'lim? Ticaret de Nasrettin Hoca hani turşu satıyormuş da kara kaçan <laughs> diyor da sen mi satacağım ben mi diyor ya. Senin söyleyeceğin biz mi? Nasrettin Hoca'nın Kayseri şubesi olduğumuzu diyen boşa demedi herhalde. Alırken fiyat kırdırır, satarken inmez artırır. Beni sevmedi herhalde. Bazen kıymalı attırır benim aslan Kayseri. Temmuz'da da giyer deri, ceketi var bilmez teri. Bitmez cepte şemşameri benim aslan Kayseri'lim. Gönül vermiştir o bire, inancından vermez fire. Can yedirir misafire benim aslan Kayseri'lim. Dedik, adımız Aslan Kayseri'me çıktı. Bu artı ve eksi yönlerini yazdık Kayseri'nin. Kitabımızda da öyle. Hatta reklam yapmak gibi değil, Ufuk Kitabevi'nde bulunması sebebiyle buraya getirdik. İsteyen olursa ki bu da yok. Burada bir kitap evinde yok ki oradan alasını diyeceğiz. Arzu eden olursa ismini yazacağız. Şimdi efendim, bu şiirlerin yanı sıra şunu yazdık. Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayserili olmak yeter. Vardır sohbetinde hoşluk, İş ehlidir yapmaz boşluk. Olmasa da okumuşluk Kayserili olmak yeter dedik. Bunu derken şunu aşmak gerektiğine her yerde inandım.
Kayserili olmak ayrıcalık mı? Evet. Sebepleri var. Ekmeğini taştan çıkaran insanlar. Niye? Aha bu Erciyes'in. Denizimiz yok. Pamuk üretecek ovalarımız yok. Tütün, çay, dağlarda fındık toplayacak halimiz yok. Zengin olmayan bir tabiatı Allah bize bahşetmiş. Bizim yapacağımız şey taştan ekmeğe çıkarmak. Ve aklı kullanmak. Hocalarım anlatacaklar. Düşündükçe akıl hücrelerinin geliştiğini ve zeka ürettiğini anlatacaklar. Kayserili akıllı tabii. Niye? Düşünmek zorunda. yirmi dört saat düşünür. İlkokul ikinci sınıfa giden öğrencisine öğretmen soruyor. Mehmet, kalk bakayım. İki kere iki kaç eder? Alırken mi satarken mi öğretmenim? Çünkü işimiz ticaret, o gözlükle bak. Çocuk dördüncü sınıfa gelmiş. Denemede babası deniyor, annesi deniyor, öğretmen de deniyor tabii. Ona emanet. Diyor ki Mehmet kalk bakayım, sınıf dörde ulaştı. Ticareti iyi öğrenebildi mi? Bir hesaba çekip bakayım. Gel buraya, geliyor, tahtayı alıyor. Diyor ki varsay ki ben manifaturacıyım. Sen de alıcısın, dükkana geldin. Tamam. Ben metresi on milyon liradan metre, metresi deyince yanlış anlaşılmaz. Metresi. Metresi on milyon liradan sana kumaş satıyor. sekiz metre verdik. Sen bize ne vereceksin? otuz milyon. Lan oğlum Mehmet. Metre on milyon. sekiz metre vereceğim. otuz başka vermem. Otur. Oturuyor. Ahmet'i çağırıyor. Ahmet sen gel. Mehmet'le Ahmet karşılaşıyor. Mehmet Ahmet'e diyor ki otuz liradan bir lira fazla ver, dışarıda dişlerini sokarım. Hesapçılık içimize işlemiş. Kanımızda var pazarlıkçılık. Amerikalı biri, ha bunun hepsi burada yazıyor ha.
Ama hepsini anlatmam, öyle enayi yok. Dinledik diye almayacak. Daha bu yarısı. Amerikalı Kayseri'ye gelir. Ziyaret için, ticaret için, niye geldiği önemli değil. Buraya gelir. Hastalanır. Herhalde yüreğe telesir, başı fenikir, düşer bayılır. Hocam duyuluyor değil mi Ahmet Hocam? Meslektaş. İyi şair. Ve dolayısıyla Amerikalı hastalanır, acilen hastaneye kaldırırlar. Doktorlar toplanır. Amerikalı, dolar. Hemen müdahaleler, kan eksikliği, yetersizliği olduğu anlaşılır. Derler ki kan alman lazım. Alalım. Anons edilir. Hastanemizde yatmakta olan Amerikalı hasta için. Kayserili Amerikalı hasta duydu. Dolar babası. R H pozitif taze kana ihtiyaç vardır. Allah yıkılır hastaneye. Kanı verir. Derler ki ne verecek? Bin dolar. Tamam, adam çıkarır verir. Para çok nasılsa. Alıp çıkarken koridordan diyor ki vallahi iyi kar ettik ha. İki damla kan verdik, bin doları kaptık. İki kilo domates yesem yerine geri. İyi kar eder. Keşke daha olsa da versek. Derken içeride ne kor ne hesaplarlarsa bir ünite daha atsan yeter. Biraz daha alman lazım. Anons tazelenir, Kayserili yıkılır yine verir. Bekliyor bin dolar daha. Amerikalı cüzdanı çıkardı, beş yüz doları ortaya koy. Bu ne? beş yüz dolar. La birine kestik ya. O zaman Amerikalı kanı taşıyorduk, verdik enayi miyim? Şimdi Kayserili kanı aldık. <laughs> Bin liraya beş yüz.